Türk siyasi hayatına dair bu koğuşa neden Hilton denildiği konusuna gelince, Türkiye'nin hiçbir zaman unutmadığı bu 3 fidan Ankara'nın en çok ziyaret edilen özel müzelerinden birisi olan Ulucanlar Cezaevi'ndeyiz şimdi. Ulucanlar Cezaevi'nin hikayesini içeride anlatalım. Aslında hikaye tam da burada başlıyor. Bu koridorlara yöneldiğinizde artık dışarıyla irtibatınız bitmiş oluyor. Ve attığınız her adımda biraz daha uzaklaşıyorsunuz dış dünyadan. 1920'de askeri depo olarak inşa edilen Ulucanlar 1925'te cezaevine çevrilmiş ve Türk siyasi hayatına dair önemli kesitler yaşanmış bu cezaevinde. Hemen girişte kantin var. Mahkum yakınları buradan bir şeyler alabiliyormuş muhtemelen. Ondan sonra içeriye geçiliyor. İlk adı Cebeci Tevkifhanesi olan Ulucanlar daha sonra adı Ulucanlar olarak değiştirilse de kapatıldığı 2006'ya kadar geçen 81 yıllık süreçte yaşananlar pek de değişmedi. 81 yıl boyunca insanların hapsedildiği, işkence edildiği, bir takım infazların gerçekleştirildiği, ana babaların kapısında soğukta günlerce beklediği, mahkum isyanlarıyla anılan bir cezaevi olarak Türk siyasi tarihinde önemli bir yer teşkil ediyor.
2006'da kapatılan cezaevi 2011'de Altındağ Belediye Başkanı Veysel Tiryaki'nin önderliğinde çalışmalarıyla restore edilerek tekrar kapılarını bu kez müze olarak halka açtı. Ulucanlar Cezaevinde Türk siyasi tarihinin önemli isimleri de kaldı. Ve en çok burayla ilgili merak edilen koğuşlardan bir tanesi de Hilton Koğuşu olarak adlandırılan ve Bülent Ecevit'in bir zamanlar hapsolduğu koğuş. Bu koğuşa neden Hilton denildiği konusuna gelince, Ulucanlar Cezaevinde güneş alan tek koğuş olması hasebiyle Hilton olarak adlandırılmış. Hilton koğuşunun içindeyiz. İki tane ranza var. Zaten Hilton denmesinin bir diğer sebebi de az sayıda ranza olması. Edindiğim bilgiye göre bu battaniyeler o dönemde kullanılan battaniyeler. Hiçbir değişiklik yapılmamış. Dönemin siyasilerini, fikir insanlarını, edebiyatçılarını kader bu cezaevinde bir araya getirmiş. Evet, Bülent Ecevit Ulucanlar Cezaevinde 12 Eylül 1980 darbesinden sonra 4 aylık bir hapis cezasına çarptırılmış. Başka kimler kalmış? Nahit Duru, Mümtaz Faik Fenik, Cüneyt Arcayürek de Hilton koğuşunda kalan mahkumlardan. Büyük yankılar uyandıran, çeşitli soruşturmalar ve davalar açılmasına yol açan ancak kendine yılın gazetecisi ünvanını kazandıran bir haberle ün salmıştı Cüneyt Arcayürek. Müşahede odaları ya da tecritler bölümüne gireceğiz. Öncesinde kısa bir bilgi, nedir müşahede odası? Cezaevlerine şüpheli olarak getirilmiş ancak cezası kesinleşmemiş mahkumlar ile cezası kesinleşmiş olmasına rağmen hücre cezasına çarptırılan mahkumlar bu müşahede odalarında tecritlerde bekletiliyordu. Şimdi sizleri bu cezaevinin en duygusal, en korkunç bölümlerinden birine götüreceğim. Bu sesler gerçekten yaşananların ne olduğu konusunda size eminim biraz bilgi verecektir. Acıya doğru ilerleyelim mi?
Evet, korkunç sesler, işkence sesleri, siyasi suçlular var burada. Fikir insanları var. Yaşanılanları çok iyi anlıyorsunuz burayı dolaştığınız zaman. Gerçekten bir döneme damgasını vurmuş Türk siyasi tarihinin en önemli olaylarının yaşandığı çok özel bir hapishaneyi geziyoruz.
Çıkacağım. Hiçbir şey yapmadım. Suçum değil.
81 yıllık açık kaldığı dönemde tam 18 idam cezası yaşanmış bu Ulucanlar cezaevinde. İstiklal Mahkemeleri zamanında ise idamlar Samanpazarı denilen açık alanda halkın gözü önünde yapılıyormuş. Bununla ilgili fotoğraflara da yer verilmiş. Ve yine Ulucanlar cezaevinde kalan kişilerin o dönem fotoğrafları burada duvarda yerini almış. Ve Ulucanlar cezaevinde hemen avlu bölümünde Yusuf Aslan'ın duruşma esnasındaki bir fotoğrafı, Çirkin Kral ünvanıyla Türk sinemasının önemli aktörlerinden Yılmaz Güney'in bir fotoğrafı, tutuklanma anı. Deniz Gezmiş Ulucanlar cezaevine götürülürken 1971'de bu üçlü de Yusuf Aslan, Deniz Gezmiş ve Hüseyin İnan, Mayıs 1972. Türkiye bu idamları hiçbir zaman unutamadı.
Bunca acının, ızdırabın arasında volta atabildikleri tek yer mahkumların. Volta atmak mahkumlar için çok önemli bir ritüel. Bir ileri bir geri, eller arkada, tesbihle dış dünyayla tek irtibat kurabildikleri, gökyüzünü tek görebildikleri nokta tam da burası. Burada pek çok filmlerde de anlatılan o sahne canlandı gözümde hemen. Burası mutfak bölümü. O dönem çaylarını demledikleri çaydanlıkları, tencereler, yemeklerini pişirdikleri tencereler, taslar, gazlı ısıtmalı bir ocak, kullandıkları gereçler sergileniyor. Mahkumların o zaman kullandığı eşyalar birebir burada sergileniyor. Yine sularını ısıttıkları güğümler, ibrikler ve enteresan olan hemen lavabonun yanında, yani mutfak bölümünde tuvaletlerin olması. Şimdi de koğuşa giriyoruz. Koğuş hayatının birebir bal mumu heykellerle canlandırıldığı bana göre en etkileyici bölümlerden bir tanesi burası. Kullanılan battaniyelere kadar dönemin birebir aynısı. Dünyada en önemli değer özgürlük. Düşünsenize böyle bir yerde kaldığınızı, sevdiklerinizden uzakta, yapmak istediğiniz hiçbir şey yapamıyorsunuz. Gazeteler var ellerinde. Bazıları çaylarını yudumluyor. Saz çalıyor. Mektup okuyanlar var. Küçücük bir camdan avluya özgürlük. Sadece burada anlamı avluya bakmak.
Ve bir radyo, dönemin haberleri bu radyolardan dinlenmiş. Ulucanlar aynı zamanda mahkum isyanlarıyla da anılan bir cezaeviydi o dönemde. Pek çok kişi isyanlarda hayatını kaybetti. Ve hemen koğuşun kapısının üstünde bir yazı. Taş taşı ama laf taşıma. Ve Erdal Eren'in bulunduğu ranza, kaldığı ranzada tam önündeyiz. Yurtsever Devrimci Gençlik Derneği üyesi ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi öğrencisi Sinan Suner, 30 Ocak 1980'de Milliyetçi Hareket Partili Bakan Cengiz Gökçek'in koruması Süleyman Ezendemir tarafından vurularak öldürülmüştür. Erdal Eren, Ankara Yapı Meslek Lisesi öğrencisiyken Suner'in öldürülmesini protesto etmek için 2 Şubat 1980 günü düzenlenen gösteride 22 kişiyle birlikte gözaltına alınmış. Gösteri sırasında çıkan çatışmada Er, Zekeriya Önge'yi öldürdüğü iddiasıyla tutuklanarak buraya getirilmiştir. İdama mahkum edilmiştir ama idama mahkum edildiğinde yaşı 17 olduğu için, yani 18 olmadığı için yaşı büyütülerek idam ettirilmiştir. Siyasi görüşü, dünya görüşü her ne olursa olsun onları kader burada buluşturmuş ve çok anlamlı bir yazı. Özgürlüğünü kaybettin, onurunu kaybetme.
Ve Deniz Gezmiş, 1947 Ankara Ayaş doğumlu Deniz Gezmiş, sol düşünceyle tanınmış, kendini dönemin eylemler içerisinde bulmuş. 1965'ten sonra Türkiye'de gelişen Gençlik Hareketi'nin önderlerinden Deniz Gezmiş ve aynı zamanda Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu'nun kurucusu. 1965'te Türkiye İşçi Partisi'nin Üsküdar İlçe Başkanlığı'na üye olmuş. 7 Kasım 1966'da Hukuk Fakültesine girmiş. 1968 30 Ocak'ta Devrimci Hukukçular Örgütü'nü Sinan Cemgil ve Hüseyin İnan'la birlikte kurmuş. 16 Temmuz 1971'de Altındağ Veteriner Okulu binasında Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu bir davasında TCK 146. maddesini ihlali gerekçesiyle 9 Ekim 1971'de idam cezasına çarptırılmış Deniz Gezmiş. 6 Mayıs 1972'de 01-3 saatleri arasında Ankara Merkez Kapalı Cezaevinde henüz 25 yaşındayken idam edilmiştir. Türkiye'nin hiçbir zaman unutmadığı bu üç fidandan bir diğer isim Yusuf Aslan. O da Deniz Gezmiş'le birlikte Nurhak Dağları'nda gerilla grubuna katılmaya giderken Sivas Şarkışla'da yaralı olarak yakalanmış. Sonrasında Ankara 1 Nolu Sıkı Yönetim Mahkemesi'nde yargılanmasının ardından infaz kararı çıkmış. İdamı kesinleşen Yusuf Aslan da tıpkı Deniz Gezmiş gibi 25 yaşındayken Deniz Gezmiş ve Hüseyin İnan'la birlikte 6 Mayıs 1972'de gece saatler 01'i gösterdiğinde 01 ile 3 aralığında Ankara Merkez Kapalı Cezaevi'nin avlusunda idam ettirilmiştir. Hüseyin İnan'ı buraya getiren gerekçe ise ABD 6. Filo olayları. O da yine Deniz Gezmiş ve Yusuf Aslan'la birlikte 6 Mayıs 1972'de aynı tarihte, aynı saatte idam edilmiştir.
Mahkumların o dönemde kullandıkları özel eşyaları sergileniyor bu koğuşta. Necip Fazıl Kısakürek kullandığı kalemi, yazdığı kitaplar, notları, bir takım notları sergilenmiş. Yine ne var hemen yan tarafta? Hüsnü Aktaş'ın hırkası ve saati. Daktilolar var. Yılın gazetecisi ödülü var. Hemen bakıyoruz kim almış yılın. Nihat Subaşı yılın gazeteci ödülünü almış. Basın kartı, çakmağı ve Gazeteciler Cemiyeti'nin kendisine verdiği yılın gazetecisi ödülü tam da burada. 1969-71 yılları arasında Deniz Gezmiş'i duruşmalara getirip götürürken kullanılan prangalar burada sergileniyor. Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan'ın 1972'de tarihler 6 Mayıs'ı gösterdiğinde idam edildikten sonra cezaevi duvarına asılan infaz hükmü Mesut Atlı'dan alınmış ve buraya getirilmiş. Hemen yanında Hüseyin İnan'ın taktığı pranga var. İnfaz edilirken üzerindeki atleti, cezaevinde kullandığı not defteri, kalemi, son sigarası, kibriti ve idam sonrası üzerinden çıkan paralar babası Hıdır İnan'dan alınmış, buraya bağışlanmış. Bülent Ecevit'in başbakanlık döneminde Ara Güler'in çekip imzalattığı fotoğraflar burada. Ve hemen altta İskilipli Atıf Hoca'nın idamdan önce okuduğu Kur'an'ı, tesbihi, cezaevinde kullandığı kaşık, çatal, bıçağı, kahve değirmeni ve mendili. Ve Fakir Baykurt'un cezaevinde kullandığı sazı, gömleği, gözlüğü, saati, kalemi, tesbihi ve daktilosu.
Ve Fikri Arıkan'ın infazından önce giydiği takım elbisesi, ayakkabısı ve bir mektup. Bunu mutlaka okumak istiyorum. Biliyorsunuz sizi çok seviyordum. Sizleri ben yetiştirecektim. Fakat kısmet olmadı. Siz de beni tam manasıyla tanıyamadınız. Bundan sonra tanırsınız. Büyüdüğünüz zaman, büyüyünce dersiniz bir amcamız vardı, aniden kayboldu. Tabii ki amcanıza ne olduğunu öğreneceksiniz. Sizlerin de benim gibi olmanızı istemem. Okuyun ve adam olun. Yazan, çizen, siyasi, sağ, sol hiç fark etmez. Herkes burada buluşmuş gibi ve Necip Fazıl Kısakürek. 1952'de Hüseyin Üzmez tarafından gerçekleştirilen Malatya suikastı ile ilgili olarak suikaste uğrayan Ahmet Emin Yalman hakkında yazdıkları gösterilerek 36 gece 37 gün kaldığı Malatya hapishanesinden 8 Mart 1953'te Ankara Kapalı Merkez Cezaevine sevk edilip revir bölümünde kalmıştır. Aynı tarihlerde Ankara Kapalı Cezaevinde olan Osman Zeki Yüksel, Cevat Rıfat Atilhan ve Hüseyin Üzmez'le beraber kalmış ve bir yılın sonunda suçsuzluğuna hükmedilerek cezaevinden tahliye edilmiş. Türk siyasetinin kara oğlanı Bülent Ecevit, 12 Eylül 80 darbesinden sonra Milli Güvenlik Kurulu'nun 52 sayılı bildirgesiyle liderlere getirilen konuşma ve yazı yasağına uymadığı için 3 Aralık 1981'de tutuklanarak 4 aylık hapis cezasını çekmek üzere Ulucanlar cezaevine getirilmiş. Bir süre revir bölümünde kalmış. 10. Koğuş ya da Hilton ve revir bölümünde kalan Bülent Ecevit kısa bir süre sonra özgürlüğüne kavuşmuş ama bununla birlikte bütün diğer partilerin ileri gelenleriyle birlikte 10 yıl süreyle siyasetten men edilmiştir.
Burada toplam 56 gün hapis cezası çekmiş ve 15 Ekim 82'de tahliye olmuş Bülent Ecevit. Ve Türk siyasetinin kara oğlanı bilirsiniz şapkalarıyla anılır. Bülent Ecevit'in cezaevinde kullanmış olduğu kasketi ve kravatı buraya hediye edilmiş eşi Rahşan Ecevit tarafından. Disiplin hücresi ya da zindan. Yüz kızartıcı suçlardan dolayı ya da koğuşta herhangi bir sıkıntı çıktığında aynı davranışlara devam edenlerin gönderildiği çok karanlık, soğuk, sıkıntı veren tek kişilik odalar. Kapalı görüşlerde mahkumla yakınının görüştüğü yer. Bakın camın arkasında fiziksel temas olmadan konuşmaya, iletişim kurmaya çalışıyorsunuz. Çok duygu dolu bir müze, Ulucanlar Müzesi. Gezerken o acıları, yaşananları hissediyorsunuz. Sizi içine çekip alıyor. Yaşananların bir daha asla yaşanmaması dileğiyle Ulucanlar'dan ayrılıyoruz.